Arkadaşlar, herkese sevgiler, saygılar, iddaalıyım kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. <clears throat> Dünkü vermiş olduğumuz kuponumuz kazanmıştır. Oynayanlara tebrik ediyoruz. Telegram linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan da bize ulaşabilirsiniz. Ücretsiz kuponlardan faydalanabilirsiniz. Dün birçok kuponumuz kazandı arkadaşlar. 4 tane, 5 tane canlı bahisleri zaten hiç saymıyorum. Orada da başarımız devam ediyor. Stuttgart karşılaşması da ev sahibinin 2'den 1 yaptı arkadaşlar. Ev sahibi 1.5 üstü bekliyorduk. Zürich karşılaşması maç başlar başlamaz zaten goller gelmeye başladı. Werder Bremen de aynı şekilde. Kusursuzca kazandık arkadaşlar. Ben de kazandım. Sizler de kazandınız. Elimizden geldiğince sizlere dediğim gibi kuponlar çıkartıyoruz. Her neyse, gelelim günün kuponuna arkadaşlar. Günün kuponu budur. Arsenal Manchester City karşılaşmasına karşılıklı gol tercihinde bulundum. Fenerbahçe'nin deplasmanında 1.5 üst gol atma ihtimalini yüksek görüyorum. Günün kale maçları olarak bunları seçtim. Granada Barcelona karşılaşmasının da 2.5 üstü çok güzel, çok sıcak, heyecanlı duruyor arkadaşlar. Yani kuponumuz güzel. Dediğim gibi kazanmaya ve kazandırmaya devam ediyoruz. Ben normalde Nesine'den pek oynamıyorum. Bunu da söylemiştim. Dünkü kazanan kuponlarımıza da bakarsanız <clears throat> günün kale kuponlarını seçmiştim. 2.34'ten 2500 liraya 5850 lira kazanmış oldum. İkinci kuponum Telegram kuponumdur. Telegram kuponunda 850 lira kusuratını yatırdım. 1800 lira para kazandım. Dediğim gibi elimizden geldiğince bizler diğer sahte hesaplar gibi öyle saçma sapan sizlere şeyler vermiyoruz. Yani mantığa yatan bahisler veriyoruz. Dediğim gibi like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.